Bu önemli açıklamanın ardından Nevzat Çiçek bizlerle beraber e, bu önemli açıklamayı nasıl değerlendiriyor e, duyalım, görelim. Nevzat Bey, öncelikle günaydın. Neler söyleyeceksiniz acaba?
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Aslında e, bunu şöyle değerlendirmek lazım. Birincisi e, sürecin hala devam ettiğini e, ve P K K'nın sürece bağlı kaldığını e, ilanı olarak değerlendirmek lazım. E, ikincisi de e, tabii bu güçlerin Türkiye'den çekilmesi, P K K'nın Türkiye'den çekilmesi aynı zamanda e, daha önce de ifade edilen e, bir şekilde Türkiye'ye karşı herhangi bir silahlı eylemin olmayacağının da e, ifadesi. E, dolayısıyla da en önemli meselelerden bir tanesi tabii bunun e, bir güven inşa etme olduğunu da altını çizmek gerekiyor. Yani sonuç itibariyle başlatılan bir süreç vardı. O süreçle birlikte acaba ne olur, e, farklı sesler, farklı açıklamalar ortaya çıkmıştı. Ama bugün yapılan açıklamayla birlikte aslında P K K'nın e, Türkiye'de e, silahı kullanmayla ilgili burada kalan e, son sayısı artık net olmamakla birlikte e, kendi e, militanlarını da e, geri çektiğini görüyoruz. Dolayısıyla da bu bir inşa süreci, bir adım süreci, güven inşa etme süreci.
Evet.
Dolayısıyla bunun e, bir şekilde devam etmesi gerekiyordu. E, tabii burada en önemli meselelerden bir tanesi şu, bunun e, bu sürecin devam etmesi. Yani bu süreçle birlikte hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok net ifadesi vardı. Sayın Bahçeli'nin çağrısıyla birlikte net ifadeler vardı. Ve bu kongre kararlarıyla birlikte, silahların yakılmasıyla birlikte e, P K K da buna uyacağını ifade etmişti. Daha sonra tabii Suriye'deki gelişmeler, diğer gelişmelerle birlikte acaba ne olur sorusu e, sorulmaya başlamıştı. E, ve meclisteki komisyon çalışmaya başlamıştı. Dolayısıyla da bugün P K K'nın bu adımı atması aslında e, sürece yeni bir ivme kazandırıyor. O yeni, yeni ivmeyle birlikte bir güven inşası olduğunu e, görüyoruz ve tabii bu devam edecek olan e, bir süreç, yeni bir süreç değil.
Evet.
Dolayısıyla da aslında hayırlı bir adım oldu. E, geç kalınmış bir adım oldu ama hayırlı bir adım oldu. E, bundan sonra tabii e, daha farklı şeylerin gelmesi bekleniyor. Yani mesela bunlar içerisinde e, özellikle çekilmeyle birlikte belki belli e, mağaraların, yerlerin e, bir şekilde boşaltılması, daha sonra toplumun beklentisi olan e, belli e, P K K'nın elinde olduğu ve katıldığı ifade edilen insanların mesela geri gelmesi ki buna örnek Diyarbakır annelerinin çocukları olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla da bu bir süreç ve bu sürecin devam ettiğinin bir göstergesi bu.
Peki bir taraftan da tabii dediğiniz gibi önemli bir beyan göstermesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşmesi olacak. Özellikle Salı günü D E M heyetini kabul edecek. Bu kabulden önce yapılıyor olması da mühimdir herhalde.
Tabii şöyle, biraz önce devam ettiğim şey, ifade ettiğim şekilde şimdi bir komisyon çalışması devam ediyor. O komisyon e, dinlemelerini neredeyse bitirmek üzere. Herhalde bir iki hafta içerisinde o dinlemelerini bitirir ve daha sonra e, mevcut yasalar incelenerek orada e, komisyon mecliste e, hangi yasayla ilgili ne eksik olabileceğini ve neler yapılabileceğini ortaya koyacak. Dolayısıyla da şimdi bu adımlar atılırken e, bir taraftan da bu sürecin akamete uğramadan devam ettiğinin göstergesinin gelmesi gerekiyor. Bu adım hem e, DEM heyetinin ziyareti öncesi çok önemli, hem aynı zamanda Suriye meselesi gündeme getirilerek ve Öcalan'a umut hakkı meselesi gündeme getirilerek e, sürecin farklı açıklamalarla sabote edilmesinin de önüne e, geçilmiş oldu.
Evet.
Aslında bir takvim e, yürüyor. O takvimin yürüdüğünü görmeye başlıyoruz. Daha önce de görmüştük. E, fakat tabii toplumda bir güven inşası e, önemli. Yani bu meselenin daha fazla toplumsallaşması, daha fazla güven inşa edilmesi, daha fazla ivmeye kazandırılması e, gerekiyordu. Bu adımlardan bir tanesi. Biraz önce ifade ettiğim gibi bunu farklı versiyonla adımlarının tamamlanması gerekiyor. O nedenle aslında Türkiye uzun bir süredir başka ülkelerin çok hızlı biçimde yapamadığı e, bir meseleyi, terörden arınmayı kendi içinde hızlandırarak gerçekleştiriyor. Yani Türkiye'de uygulanan model Türkiye'ye has bir model zaten.
Evet.
Dünya örneklerinden çok farklı. Çünkü silahın bırakılması öncelenerek yapılan bir projeydi ve projenin hayata geçirilmesiyle birlikte çok ciddi anlamda soru işaretleri gündeme gelmişti. Hem İsrail'in e, yayılmacı politikası, Suriye'deki bölgesel gelişmeler, Orta Doğu'daki gelişmeler e, haliyle şunu beraberinde getirdi. Acaba Türkiye'de bu proje başarıya ulaşır mı, buna izin verirler mi tarzı yaklaşımlar vardı. Ve buradan da en büyük sınavı açıkçası P K K'nın vermesi gerekiyordu. Çünkü Öcalan'ın e, bir çağrısı vardı. Ya Öcalan'ın çağrısına uyup uymama meselesi çok gündeme gelmişti. Ona uyacaklarını ifade etmişlerdi ve daha sonra da Sayın Bahçeli'nin çeşitli açıklamaları vardı. En sonunda hatırlarsanız farklı açıklamaları vardı ve sürecin güven, güven inşa etme sürecinin biraz daha hızlanması gerekiyordu. Bu adım bu anlamda doğru. Dolayısıyla da şu an demin artık Cumhurbaşkanı'yla Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmesi e, tabii bu adımların ötesinde e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da <clears throat> sürece ne kadar katkı verdiğini, sahiplendiğinin de bir göstergesi. E, bunu böyle görmek gerekiyor ve esasında bu süreçte siyasetin daha cesur, daha e, fazla adım atması gerektiğini herhalde ifade etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu noktada e, demin de e, daha fazla, daha cesur adımlarla öne çıkması e, tabii ki beklenti içerisinde. Ama tekrardan inşa edeyim. Yani bu noktada e, Bu adım e, özellikle Türkiye kamuoyunda e, şöyle bir noktayı beraberinde getirir. Evet ya, bazı şeyler yavaş yavaş da olsa ilerliyor, bazı şeyler yavaş yavaş da olsa e, devam edecek tarzı e, bir yaklaşım içerisine giriyor. E, dolayısıyla da bence bundan sonraki adımlara bakmak gerekiyor. Hem meclise bakmak gerekiyor, hem bundan sonra P K K'nın atacağı yeni adımları görmek gerekiyor.
Evet.
Ama tekrar ifade edeyim, gerçekten Türkiye kendisine has bir modelle çok hızlı biçimde ilerliyor. Umarım e, kazaya belaya uğramadan bunun sonucunu, sonucuna ulaşmış oluruz.
Nevzat Çiçek, aramıza tabii Çetiner Çetin de katıldı. Siz de yayınımızda lütfen kalınız. Habertürk Güvenlik Politikaları Koordinatörü Çetiner Çetin. Önemli bir açıklama geldi. P K K Türkiye'den çekildiğini açıkladı. İlk değerlendirmen neler olur acaba Çetiner? Çetiner Çetin duyuyor mu bizi acaba?
Evet Murat, şimdi geliyor sesin.
Evet, ilk değerlendirmelerini hemen alalım. Nevzat Çiçek de hattımızda zaten.
Tabii önemli bir aşama Murat. Her şeyden önce böyle bir kararın alınmış olması e, sürecin şu ana kadar istendiği ve beklendiği gibi gittiğini gösteren bir tablo. Bu açıdan bakıldığı zaman zaten önemli bir e, pozisyon, önemli bir durum. Tabii e, aslında e, dünyada buna benzer gerek İspanya'da, Fransa'da, İngiltere'de ve dünyanın farklı coğrafyalarında e, bu tip krizler, bu tip olayların çözüm süreçleri hep kendi iç dinamikleri ve kendi ürettikleri çözüm e, süreçleriyle e, yürüdü gitti. E, biz bu sürece başlarken belki Türkiye'de hep dışarıdaki örnekler, modeller üzerinden birçok tartışma gerçekleştirdik ama tabii Türkiye'nin kendi içinde bulunduğu şartlar e, ve bölgenin koşulları ve yedi Ekim sonrası dünyada belki herkesin sadece Gazze özelinde tartıştığı bir süreç var ama o yedi Ekim sonrasında yaşanan kırılma Suriye'de, Lübnan'da, e, Irak'ta, Suriye'de kendini artık daha net hissettirmeye başladı. Herkesin kartlarını açık bir şekilde ortaya koyduğu bir e, Orta Doğu denklemi var. Bu da tabii e, Türkiye'nin ve bölgedeki herkesin kendi düşüncelerini bir an önce hayata geçirme ve daha da açık konuşmak gerekirse hızlı hareket etmesini zorunlu hale getirdi.
Evet.
Tabii burada e, terör örgütü P K K'nın bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuzdan bugüne kadar e, geldiği nokta itibariyle baktığımızda da e, tabii silahları bırakmak, bunu ilan etmek e, ve akabinde bugün e, Türkiye'den çekildiklerini açıklamak e, çok da kolay olmasa gerek. Yani e, sonuç itibariyle terör örgütünün de kendine göre bir tabanı var. Kendisini e, anlattığı, kendisini ifade ettiği medya grupları var, televizyonları var. E, dolayısıyla e, örgütün de doğrudan silahları bıraktığını e, ve kendi kamuoyunu, kendi e, tabanını e, bu anlamda e, bir anlamda e, hazırlaması gerekiyordu. Bu süreç bence e, e, sağlıklı bir şekilde zaten e, yürüyor, görüyoruz bunu. Sahadaki pratikleriyle de görüyoruz. Özellikle Irak sahasında e, süreç istenilen ve beklenilen düzeyde gidiyor. Tabii şunu belirtmek gerekiyor. Demin başta da söyledim. Dünyada birçok örnek vardı. E, işte bu örneklerin birçoğu e, zaten konuşuldu. Ekranlarda ben de, Nevzat da hepimiz bunları konuştuk, ifade ettik. Ama Türkiye'nin bu süreçte e, biraz daha farklı, hatta biraz değil, e, batıdaki örneklerinden çok farklı bir denklem üzerinden gittiğini gördük.
Evet.
Neydi bu denklem? E, daha önce e, biz işte İRA'da, e, ETA'da ve diğer örgütsel yapılarda hep şunu gördük. Önce diyalog, ardından müzakere ve sonra anlaşma. Ama e, Türkiye'de bu iş daha farklı yürüdü. Çünkü e, burada farklı yürümesinin temel nedenlerinden biri bir bin yıllık ortak bir tarihe sahip olmak. İki, o tarihsel e, değerler içerisinde omuz omuza e, aynı coğrafya için e, kan vermek, kan dökmek, e, şehit vermek. Yani düşünün, e, bugün Çanakkale'ye gittiğiniz zaman, Dimeteka'ya, Şipka'ya gittiğiniz zaman, bugün Türk Kurtuluş Savaşı'nı konuştuğunuz zaman, bugün e, Türk İstiklal Harbi'ni konuştuğunuz zaman eğer Kürtleri içinden çıkartırsanız eksik kalır. Dolayısıyla böylesine e, bu coğrafya için canını vermek, e, kan vermek, kan dökmek ne gerekiyorsa her şeyi omuz omuza yapmış bir ortak tarihe sahipti Kürtler ve Türkler. Dolayısıyla e, Batı'dakinden farklı, yani bir diyalog, müzakere e, ve e, ardından anlaşmalar, süreçlerle ilgili bir takvimden ziyade çok farklı bir e, durum gerçekleşti. O da e, doğrudan önce silahların bırakılması. E, bu önemliydi. Çünkü siz silahı bıraktığınız zaman daha rahat siyasi söylem geliştirebilirsiniz, daha rahat konuşabilirsiniz, daha rahat e, kendinizi ifade edebilirsiniz. Elinizde silah olduğu sürece hiçbir zaman inandırıcı olmazsınız. Hiçbir zaman karşınızdakiler için gerçekçi olmazsınız. Şunu da unutmayalım. Bu bin yıllık tarih ki e, Alparslan'ın Malazgirt'e geldiği zaman ey Kürt beylerim diye başlayan cümlesi bu coğrafyanın aslında ta o dönemde kadim taşlarının çok net bir şekilde ortaya konduğunun e, e, çok açık ifadesiydi. Ve o günden bugüne gelinceye kadar e, unutmayalım ki e, belki Selçuklu tarihinde, Osmanlı tarihinde, Cumhuriyet tarihinde farklı e, bölgelerde e, isyanlar çıkmıştır ama e, Kürtler ve Türkler arasındaki e, o ilişki hiçbir zaman e, bir toplumun topyekün ihaneti ya da arkadan vurması bu Kurtuluş Savaşı'nda da bu başka savaşlarda da hiçbir zaman olmamıştır. Tam tersine e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinden Osmanlı'ya, Selçuklu'ya her dönemde omuz omuza, aynı cephede, aynı inanca, aynı mezhebe, aynı yaşam tarzına, aynı koşullara sahip toplumsal dinamiklerin etkili olduğu bir e, dönemi hep geride bırakmışız. Dolayısıyla e, bundan sonraki süreç e, Türkiye için daha anlaşılır, daha kolay gidecektir. Ha, Türkiye'nin içerisindeki belli bir kesim e, bunu e, görmek istemeyebilir. Belki bunu görmek istemeyeceği için de buna tepki e, koyabilir ama e, Orta Doğu'nun gerçekliği or, ve Orta Doğu'da yaşanan bunca hengame, bu kadar e, çatışma, savaş ortamı ve bunun e, karşısında e, görüyoruz ki İsrail'in Suriye'de belli bir alanı e, kontrol altına alma isteği ve daha da önemlisi e, İsrail'in ısrarla terör örgütü P K K ile iletişim kurmaya çalışması, terör örgütü P K K ile e, bir şekilde o sahaya e, bir partner gibi girme arayışı içerisinde olması gibi birçok konu ve başlık var önümüzde. Dolayısıyla örgütün şu aşamada e, açık bir şekilde önce silahları bıraktığını ilan etmesi, ardından da Türkiye sahasından çekildiğini açıklaması e, çok önemlidir, kıymetlidir, değerlidir. E, Bundan sonraki süreci daha iyi okumamız, daha iyi görmemiz lazım. Tabii bundan sonraki süreç e, Türkiye'nin kendi iç siyasi dinamiklerinin de içinde olduğu bir süreç olacak. Yani e, bu da artık e, parlamentoda yapılacak konuşmalar, komisyonlarda yapılacak konuşmalar, e, bir taraftan da e, yani şimdi bu sürecin bir e, devamı olarak Türkiye artık sadece Kürt sorununun sadece Türkiye'de yaşandığı bir eksende değil. Yani Suriye meselesi var, Irak meselesi var. Bakın Kasım'da Irak'ta seçimler var.
Evet.
Ve bir yıldır Bağdat ve Erbil arasında çok yüksek bir tansiyon ve gerilim var. Maaşlar ödenmiyor. Petrol gelirleri meselesi var. Suriye'de keza aynı şekilde Şam yönetimiyle S D G arasında çok ciddi sıkıntılar var. Dolayısıyla e, Türkiye artık e, bütün bulunduğumuz coğrafya koşulları itibariyle Kürt meselesine, Kürt sorununa e, tam bir çözüm arayışı ve tam bir e, abi rolünde olmak durumunda kalacak. E, bu da e, kendi türbülansını önce çözmekten geçiyor. Yani biz kendi türbülansımızı çözdükten sonra zaten Irak'taki koşullar bir normalleşme eğilimini e, ta iki bin on birden itibaren başlatmıştı. En son Süleymaniye ile e, sıcak ilişkilere bir adım atılması adına e, işte Süleymaniye Havalimanı'nın e, uçuşları açıldı.
Hı hı.
Şimdi bütün bunlar yaşanırken bir taraftan da Suriye e, süreci muhtemelen farklı e, bir noktaya gelecek. Hepimiz bunu göreceğiz. Hepimiz bunu yakından takip edeceğiz Murat.